Herkese merhaba arkadaşlar. Çarşı Pazar TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün yanımda Doğukan var. Bir dakika, videoyu durdurmak zorundayım. Yine şifremi yazmadım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu kadar geri geldim. Emin arkadaşımız <laughs> girmiş, yün toplamış, hayvan kesmiş. Hatta buraya yatak bile yapmış. Ben biraz uyuyayım. Ses geliyor mu? <laughs> İşte yün toplayıp yatak yap. Lan ben zaten akşam diye yatmamış mıydım? Allah Allah. Bir daha yatayım bakayım. Ha tamam. Şimdi uyuyor. Bu arada yanımda sınıf arkadaşım Doğukan var. Kanka konuş. Konuş ya. Ya konuş. Bir şey olmaz, konuş. Konuş. Konuş.
Ne oldu Ali?
Bir şey olmadı. Devam edelim. <laughs>
Tamam.
Oğlum ara ara konuş. Ya bu yatmıyor. Sinir etti beni.
Oğlum hadi hadi.
Tamam. Gidiyoruz işte. Birazdan değil, bir sonraki bölüm. Ya bu ne ya? Öf Emin öf. Gitmiş nerelere, ne yapmış. Az önce de tabelaya bir şeyler yazmış. Birazdan onu deneyeceğim. Yani video dışı. Taş yok bizde. İyi, yün falan toplamış bayağı. <sighs> Allah Allah. Niye taş yok ki ya? Aa, cobblestone makinamız vardı bizim. Bundan yapalım. Bu seriye bayağı devam edeceğiz ha, haberiniz olsun. Ne?
Ne?
Kanka bu şey bak. Cobblestone makinesi. Yani taş yapıyor. Taş makinesi. Bir tane lav. Şöyle iki tane normalde. Su. Bu ya, Emin yanlışlıkla galiba burayı da katmış. Böyle taş çıkartıyor sana. Lavın üstüne su dökünce de obsidyen oluşturuyorsun. Tamamdır. Geleyim de şurayı düzelteyim.
Ada levelimiz bu arada kanka. Şurada bak. 498. Gençler bu arada ben mikrofon aldım. Sesim o yüzden daha iyi geliyor olabilir. Yani mikrofona yaklaşmadan konuşuyorum. Yaklaştığımda böyle oluyor. Bayağı bizim evin içi bile yankılanıyor. Bu odunlar niye taşlar niye gelmiyor? Tamamdır. Kanka sen bir şeyler söylemek ister misin? Niye söylemek istemiyorsun?
Ne diyeyim oğlum?
Oğlum videodayız ve sen susuyorsun. Konuş. Ses nereden geliyor lan? Ses. Ha. Mikrofon yapıyormuş, tamam. Anlatabiliyor muyum yani? Mikrofonum var. Ah mikrofon. 14 liraya mikrofon aldım ah. Ve çok mutluyum. Ne diyorum lan ben? <laughs>
Oğlum millet hava atıyor.
Ya benim doğamda var.
Hava.
Şimdi. Oo. İşte bu adam adam. Bana piftek bırakmış. Ve şimdi ben bunları gömeceğim. Bu arada oyunun sesi çok az. Ben bunu biraz açayım da. Sürücü. Buraya da ağaç. Oho, bayağı ağacımız var ya. Ben şunları bir toplayayım hemen.
Oğlum şuraya ışık yaksana.
Işık mı kanka? Işığımız az. O yüzden yakmıyoruz. Meşalemiz de yok. Biz fakiriz abi. <laughs> Ama mikrofon almayı biliyorum. <laughs> Bayağı bir toplayayım da ben şunları. Bayağı fidan düşüyor ya. Sen bu oyunu biliyor musun kanka?
Biliyorum.
Sen çünkü bana bir keresinde oynadım falan dedin ya.
Hı.
Bir ara sen nereden oynuyorsun bu arada?
Kuzenimle.
Kuzeninden. Ha şey. Ulan senin tabletin veya şeyin olsaydı işte bilgisayarı falan beraber VS falan atardık. Şurada kaplayayım da iyice ağaç olsun. Bu arada bizim arpalar iyi, hep karpuz dikmiş. Çapa nerede?
Ulan aşağı düştüm. Uzun sürenin ardından ilk kez oyun videosu çekiyorum. Konuşamadım. Şimdi. Oh, adamdaki rahatlığa bak. Kendisine taş kılıç yapıyor. Benim elimde hala tahta kılıç var. İnsan bana da yapardı.
Al taş kılıcı.
<laughs> Canı daha az kanka, almama gerek yok. Ne alalım? Taş var. Tamam, şimdi gidebiliriz. Çapa yapacağım. Bir tane yapayım. Hatta iki tane yapayım. Yedekte de kalsın bir tane. Kürek de yapayım. Tamam. Bende kürek varmış lan. Şimdi çıkayım ben yukarı. Bu arada ben videoları karma atıyorum. Tekrar söyleyeyim. Karma attığım için tekrar söyleyeyim cümlesi ne alaka diyenler olabilir. Şey var mı? Buğday. Ay aman. Yok. Gençler siz de beni ekleyin işte Facebook'tan. Yani Messenger'dan, yani Facebook'tan ekleyince hani Messenger'a da şey ettiriyor ya. Bağlanabiliyorsunuz ya, Messenger'dan konuşarak buradan da oynarız. Daha rahat olur. Ekleyin. Beraber takılalım. Ayıpsınız yani. Şunları kırayım. Bütün bölüm böyle susarak geçecek. Konuş Doğukan. Gerçekleri söyle. Oğlum.
Ben konuşuyorum.
Ne konuşuyorsun lan? Kimse sesini duymuyor senin.
Oğlum sen git oyununu oyna.
<laughs> Oynamazsam ne olur lan? <laughs> Bu arada ben burada adı <laughs> ya Doğukan'ın adını unuttum. Doğukan'a atarlanıyorum.
Oğlum sen kimsin? Kimsin?
Ali.
Ben de Doğukan. Ben.
Memnun oldum.
Oyunda lag var ha.
Evet arkadaşlar, oyun böyle sıkıcı geçecek.
Zaten şimdi videoyu bitiriyorum. Süresi doldu. Hatta şöyle bir bitirelim. Arkadaşlar bir like tuşuna zıbanmayı, abone değilseniz de abone tuşuna zıbanmayı unutmayın.
İyi yayınlar.
Aboneyseniz de abone olmayan arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.
Herkese iyi günler.